G S kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte G T A üçte taksicilik yapacağız.
Pogo has a banana cannon.
Başlayalım.
Those nasty scientists deserve to die.
Ya beş like gelirse hı, ambulans olanı yapacağız yani.
Now get the shampoo manufacturers before they squirt it in your eye.
Here you go, Pogo.
Ambulans da yapacağız arkadaşlar.
Have a diamond.
Şimdi ilk müşterimiz kimmiş?
You'll guide Pogo through tons of fun adventures, including saving Timmy who fell down the well.
Arka. Şöyle deneyelim.
Here you go, Pogo. Have a big watch.
Rescue a cat out of that tree with your banana cannon, Pogo.
Ta, abi gel şöyle ha. Nereye gidiyorsun?
Here you go, Pogo. Have a fast car.
And help Pogo to his final mission, to storm the White House with his friends and become President of the United States.
Hadi bakalım. Alttan süre var.
Pogo the Monkey is the game kids are sure to stare at for hours.
Hadi be.
Everyone loves Pogo. Idiot Gamer called Pogo the best spring and simian game since bouncing bananas.
Hadi be kardeşim diyecektim, çarpıyordum.
Buy the game Pogo the Monkey today.
Ben de yandan makas atarım.
Right, Pogo? And coming soon, Pogo the Monkey card game, Pogo the Monkey plastic dolls, Pogo the Monkey quilt covers, and Pogo the Monkey car covers.
Bu adam nereye gidiyor ya? Bir dakika.
For the dad who has everything, why not a Pogo the Monkey tie and sports jacket? For the lady in your life, why not Pogo the Monkey chocolates and hygiene products so she smells like a real monkey?
Buradan.
And for kids, a life-size, living, breathing, springing monkey. All available at pogo the monkey dot com.
Now, now, ten minutes of music guaranteed.
Oo.
As soon as you wait through another nine minutes of messages from our sponsors.
Trafik. Hayır. Arabanın ağzına sıçtık ya.
Lips one oh six. I'm a marketing manager who lives in the suburbs and commutes to work on the highway.
Nasıl bir şey olmaz.
I live alone, so of course I needed a car that could seat twelve and is equipped to drive across Arctic tundra.
Yenisini alalım.
It just makes me feel better.
Oo, iyi para.
The new My Boxer Monstrosity.
Şimdi bir dakika.
Mine is bigger.
Ay,
Here we go! L I P S one oh six.
keşke sinyal verme de olsa oyunda.
Commercial radio at its best and proud of it.
İyi olurdu.
Lips one oh six.
Nereye?
Hey, this weekend, if you want to dance your ass off, check out Sex Club seven for some steamy, hot trance music.
Tamam, şuradan dönelim hemen.
And that's in the Red Light District. If jazz is your bag, there's an all-night jazz feast at Luigi's Bar, and that's also in the Red Light District.
Ben yandan kırarım valla. Ana yol var.
Lips one oh six.
Arkadaşlar mahalleden giriyorum. Mahalle bile değil lan bura. Sokak arası. Ama girilmiyor. Ha, araba bukta kaldı arkadaşlar. Bakın. Neyse. Girerim ben buradan. Abo. Tam ağzını açtım. Taksi patlarsa yenisini alırız. Gölgesi de var. Gel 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 gel. Ablam bir gel şöyle ya. Bir ters yönden ver ya. Nasıl gidelim?
Oo, az para verdi. Oh. Bir dakika kardeşim, dönüş yapayım hemen. Dönmeden olmaz yani. Selam. Oh. Maviden gidiyor. Arkadaşlar beş like'da ambulanslı olanı yapacağız ya da devamı gelecek arkadaşlar. Bence devamı gelsin. Buradan çıkar mıyım lan? Aga buradan çıkar mıyım? Bir de çıkıyormuş. Hadi bakayım. Çıkarım. Ben nelere başarmadım lan. Hadi bakayım. Geri. Geri al, geri geri. Oğlum neresiydi ben unuttum ya. Şu ara ara taraf değil mi? Heh. Gel abla. Abi misin abla mısın nesin sen? Abi çıkış yeri neredeydi? Çıkış yeri. Çekilin bakayım. Oğlum Supra oldu araba lan.
Welcome back. This is Andy, playing all the best music on the Lips one oh six Expressway to Hot Music.
Çıkış yeri burası. Aga ben araba değiştireceğim ya.
Coming up next, it's Andy's Short Hot Mix when we play one record back to back.
Nasıl araba oğlum? Araba gitti.
Remember, Lips one oh six is the home of the short hot mix, because we believe music should be short
Abo! Aradan geçer miyim? Hep şu ağzımı açıyorum ha. Aynı yer tekrar.
and hot.
Arkadaşlar ben bir araba değiştirip geliyorum. <gasps> iki bin bonus verdi. Arkadaşlar ben şimdi bir arabamı değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar arabayı aldım.
The game doesn't end until there's only one man left standing.
Tekrar aynı yerden çıkmamız lazım.
Tune in nightly or watch the twenty-four hour live webcast. Liberty City Survivor.
Evet açalım şimdi.
Natural selection has come home.
Gel abi.
Stretch Armstrong is now in your world.
What's cracking, Liberty City?
Belki itfaiye de yaparız arkadaşlar.
My name is Stretch Armstrong, and you're still in tune with Game Radio. What's the deal, Lord Sear?
Oğlum yol kapalı ya. Yandan mı geçsem acaba?
Yo, yo, my fault, my fault, B, yo. The two way is crazy right now, man. Yo, these game girls is talking about doing it at the after party.
Oo, yandan ya.
Out here in Liberty City, y'all. You know we got something going on.
Oğlum hadi çabuk çabuk.
Popping bottles, Don P in it, styling it, Henny thugging it.
Oğlum araban. Araba.
You know how we do out here, y'all.
Neyse arabada bir şey yok da.
Hi, I'm Candy, one of the sexy game girls.
Street miyiz?
You can catch all of us lovely ladies doing our thing at hip hop honeys dot com.
Agam neresi? Yandan mı giriyoruz?
It ain't no thing but a chicken wing with a big butt laying on your lap.
Dur çarpıyordum.
Game Radio, you listen to Lord Sear, who's Puerto Rican and black, having a good time, drinking the wine.
Hadi bakayım.
Every time it's playtime over here at Game Radio, y'all.
Şimdi bir dakika ben başka bir yerde arayacağım.
And check us out at game crib dot com, y'all.
Oğlum araba gidiyor ya.
We're gonna keep it moving right now. Stay tuned. Game Radio.
Oğlum bulamadım ki adam. Adam haritada görüyorum ama haritanın yanına baktım yok.
Going back to Game by a Stranger featuring Black Rob. Check it out.
Ha bana ne ya.
Saw me running through, fell inside the space goose.
Buradan bulalım.
Saw what the struggle do. I mean, you act like your fake friends is loving you.
Allah'tan
They stress in front of me and I'm uncomfortable. Figure I just come to you, try to confide.
ben şubeye geri döneceğim arkadaşlar. Allah.
Then I start thinking about the last time you lied. Booby cat, what you got to hide? What I saw burned my eyes like chloride.
Ben bizim şubeye geri dönmem lazım.
I wanna know why. I wasn't even trying to spy. Come home, dice for Bed-Stuy, all inside. Should've known. All you did was pull me down. I should've grown. Canceled the mortgage on the home. Dead to feed my plus the cellular phone. I let you roam.
Çekilin bakayım.
Now I got to leave you alone. Harsh reality is the case. Like when you spit in the wind, might come back in your face.
Tabu.
I just came to give no anger.
Hoppa diyecektim.
You was the one kissing a stranger.
Bu ara sokaktan giriliyor en azından. Arkadaşıma çarptım. Lan polis bizim yerden çıktı.
Yeah.
What the fuck? Hadi bizim şube bura.
Brand new from Aguilar featuring Sean Price.
Aa tren yoluna girek mi arkadaşlar?
Anybody can get it. Winchester's, Remington's, any shot it, I hit it, yo.
Onlar ne oğlum?
Rap is dapper. Watch Rosewood go outside and slap a cracker.
Aga bunlar ne?
Various styles and various hottish.
Alıyorum ben. Çekilin bakayım. Şimdi sizi öldürmek var. Arkadaşlar bakın. Ne veriyor bunlar? Oo! Bomba gibi bir şey verdi arkadaşlar. Bakın ellerinde ne var onlarda arkadaşlar ya? Baksanıza bakın böyle şeyler çıkıyor. Bu adamı da öldürelim. Tamam. Devam et. Bakalım daha neler var. Acaba bir de burada insan bulalım. Ve denize uçup videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Aa denize kafa. Agam nereye çıkıyor bu? Tren yolu değil mi bu? Şuradan uçup videoyu bitireceğim. Görüşmek üzere, bay bay.